Çocuklar, bugün Batuhan Deniz arabalarıyla kaydıraktan bowling oynayacak. Hadi bakalım anneciğim. Önce düzenlemen lazım. Hadi biraz yanaştır. Yanaştır. Dik onları. Tamam. Teker teker. Bakın çocuklar, teker teker dizeliyor. Düşürme annem. Dizel anneciğim. Şimdi arabalarla onları düşürmeye çalışacağız.
Ben
Sen düşüreceksin anneciğim.
bu.
Tamam, onu da bırak. Şimdi geçelim hadi.
Bu.
Tamam.
Bu.
Onlar mı kaldı?
Of.
Tamam çocuklar, hazır. Şimdi arabalarla düşürmeye çalışacağız. Hadi bakalım hangi araba düşürecek? Hadi bakalım. 1, 2, 3, başla. Wow, kaç tane düştü? Aferin sana Batuhan Deniz. Hadi kaydır arabalarını. Kaydır bakalım.
2, 1,
1, 2, 3, başla. Aferin sana.
Ay. Gol. Gol.
Gol de var, evet. Toplarını da getirelim mi Batuhan Deniz?
1.
Bir sürü toplarım var. Getirelim mi küçük toplarını? Tamam.
Oy.
Evet çocuklar, toplarımız da geldi. Hadi anneciğim dök onları bakayım.
Ay.
Aa, küçük top.
Bütün
Hadi dök bakalım. Dök hepsini. Oradan değil, teker teker atman lazım bebeğim. Bak buradan, buradan. Bak buradan kaldıracağız. Buraya dökeceğiz. Bırak ucunu. Aferin sana, bırak. Şimdi toplarla vuracağız çocuklar.
Anne o.
Yeniden dizeleyelim mi?
İyi.
Hı? Yeniden dizeleyelim mi annem?
A. Ne? Bak.
Çocuklar yeniden dizeledik.
Ben aç.
Oyun başlasın. Oyun başlasın.
Ay.
Düşüremedin. Pay arkada dolu. Arkada bir sürü var anneciğim, geç. Baksana bir sürü. Bir sürü topun var, araban var. Hadi düşürmeye çalış.
Ben aç.
Topun mu kırıldı? Bırak onu, takarım ben sonra, bırak. Kenara bırak anneciğim onu. Bir sürü topum var.
Ben aç.
Tamam, mavi. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aç.
Hadi bir sürü at hadi. Hadi bir sürü at. 1, 2, 3. Başla. Bir tane düştü Batuhan Deniz. Vay, araba. Arabalardan at.
Ay.
Araba atsana. Hadi arabaları kaydıralım Batuhan Deniz, hadi. Hadi hangi arabayı kaydıralım? Hangi arabayı kaydıralım anneciğim?
A.
Topları mı kaydıracaksın?
İyi.
Tamam hadi.
Anne ben.
Tamam hadi kırmızı atalım. Hadi 1, 2, 3. Vay, hepsi düştü çocuklar. Hepsi düştü. Bir sürü düştü anneciğim. Kal. Yeniden toparla hadi.
4.
Bir tane, iki tane kaldı. Tamam, onları da düşür. Aferin sana. Toparlayalım mı yeniden?
Hayır.
Tamam. Hadi bakalım. Oo, bir sürü top atacak Batuhan Deniz, şimdi hepsini devirecek. Vay, hepsi devrildi. Aferin sana. Arabalarını kaydırsana.
Koy.
Hadi biraz da sen kaymak ister misin?
Yeah.
Hadi bakalım, çık. Dikkat et, dikkat et.
Dikkat dikkat.
Dikkat. Hadi bakalım. Topların içine Batuhan Deniz kayıyor. 1, 2, 3, başla.